Bu bölümde ise ustayla beraber kalıp odasından çıkıp baskı odasına gittik ve baskılama işini nasıl yapıldığını bize usta çok güzel bir şekilde anlattı. Her detayına kadar makineler nasıl kullandığına dair her şeyi anlattı. Baskı odası en sesli odalardan birisiydi gerçekten. Çünkü çok fazla ses çıkarıyor baskılama işi. Ve bunun yanında bu bölümde ustamız bize hem kağıt çeşitlerini hem de bu kağıt çeşitlerinin ne tür özelliklerde olup ve hangi kitaplar ve hangi işler için kullanıldığını bize anlatıyor. Keyifli seyirler.
Mesela yukarıda aldığımız kalıpları şöyle renk renk dağıtıyoruz. İstersen makinesine çıkalım. Renkleri de görmüş oluruz. Makinede sarı, kırmızı, mavi, siyah, ünite ünite hepsi dizili. Sarıya yukarıda göstermiştim. Sarı kalıp.
Aynen.
Sarı kalıbı sarıya. Çünkü onun renk kodları, renk değerleri belli. Yukarıda işlenmiş. Kırmızının renk kodları işlenmiş şekilde kırmızıya koyuyoruz. Kalıpta zaten künye demin yukarıda gösterdiğim şekilde. Mavi, bu da siyah. Bu şekilde bağlıyoruz. Sıralaması bu şekilde. Genelde dünya standartları da böyledir. En fazla kırmızıyla mavi yer değiştirir. O da baskının durumuna göredir. Fazladan bir ünitemiz var. Burada ekstra renkleri basıyoruz. Bu tabii makinenin kendi özelliğine göre değişiyor. Ham kağıdı, beyaz kağıdı buradan yüklüyoruz. Buradan beyaz kağıdı yüklüyoruz. Önden gösterelim.
Peki ya bu şu anki kullanılan kağıt kuşe kağıdı mı?
Şu an makinedeki kuşe kağıdı.
Anladım. Yani bu aslında bir nevi de yani çizgi romanın yani bir basılma şekli gibi bir şey de olabilir bu.
Kapağının tabii kapağı olabilir.
Anladım. Yani herhangi bir farkı yok değil mi bundan?
Yok, kağıt
Yani kuşe kağıdı kullanıldığı için.
ya kuşe kağıdı müşterinin isteğine göre olur.
Hı hı.
Mesela kapağını kuşe kağıdına ister, içlerini 3. hamura ister.
Hı hı.
Genelde çizgi romanlar 3. hamura basılıyor, 1.
Evet.
hamura basılıyor. Bizde yukarıdan çalışmalar gelir. Şu şekilde.
Hı hı.
Mesela yukarıda iş numarası, işin adı yazar. Bu işi alırız. Şurada da renk değerleri. Yukarıda konuştuk ya, renkleri ayrıştırırlar kalıpta.
Evet.
Mesela siyah, mavi, kırmızı, sarı var burada da. Üniteler bellidir. Buradan renk kodlarını makineye veriyoruz.
Sarı, kırmızı, mavi, siyah. Hepsinin belli değerleri var.
Aa, evet, hepsi görünüyor aynen.
Evet. Evet. Mavi mesela burada yoğun olduğu için mavi burada daha fazladır. Kendi içinde değerleri alır.
Ha, anladım.
Ya bu baskı ustasının işini kolaylaştırır.
Anladım. Yani aslında bu çok güzel bir makineymiş.
Tabii
Bayağı bir iyi bir makine.
bu yeni modellere yakın makine. Bakın eski makine değil, teknolojiye yakın, evet.
Anladım. Yani benim sormak istediğim soru şu. Yani şimdi herhangi bir şekilde bir çizgi roman basıldığında bu ana renkler karıştırılarak yani o
Evet. Bilgisayarda istenen, müşterinin istediği değerleri bulur.
anladım. Yani bu paneller tamamen oraya ayarlı.
Tabii ayarlı. Bunlar makine kurulduğu zaman ayarlanır.
Ondan sonra da burada da hangi panelde ne kadar fazla renk varsa burada da belli olur.
Belli olur. Küçük usta müdahaleler edebilir.
Anladım.
Önce o ön hazırlıktır.
Hı hı.
Buradan gerisi usta inisiyatifidir. Burada renk değerlerimiz vardır. Şurada baştan standart renk değerlerini ayarlarız.
Aha.
Densometremiz var. Renk değerlerini ölçen bir cihaz. O değerlerde renkleri ayarladığımız zaman yani %70, %80 bilgisayardaki görüntüyü ayarlarız. Bunlar hep birbirinize senkronizedir yani.
Yani bu makine yani o rengin emin olduğunuzdan
Tabii yani biz yukarıda o tram noktaları diyoruz ya, onları tek tek daha öncesinde bu hazırlıktır.
evet,
Yani bu işlerin hiçbirine girmeden kendimizi kalibre ediyoruz.
anladım.
Bu kalibreden sonra bir değerler belirliyoruz. Diyoruz ki bu değerlerde şu değerleri bastığımız zaman ekrandaki görseli bulabiliyoruz.
Anladım.
Her matbaa kendine bu değerleri oluşturur. Şimdi bu değerleri burada ölçtüğümüzde, yakaladığımızda yani %70, %80 bilgisayardaki görseli yakalayabiliyoruz. Tabi bilgisayarla kağıdın bir farkı olur. Çünkü ışık, birçok şey bunu değiştirebilir. Şu anki gördüğünüz mavi ışığın yansıması bile rengi değiştirebilir.
Evet, evet. Evet, doğru.
%70, %80 böyle hazırlık yapılır. Makineye takılır. Bu şekilde hazırlıktan sonra baskı yapıyoruz.
Anladım. Tamamdır. Yani şimdi şurada gelenler kağıt, değil mi?
Evet, arkadan beyaz kağıt bastık.
Aha.
Tabii bu videodan önce bu işi basmıştık. Aynı şekilde gösterdiğim kalıpları bağladık. Renklerini ayarladık. Bir miktar bozuk geçtik. Makine kendini kalibre etti. Sonra renkleri üst üstüne oturttuk. Burada bize rehber crosslar verirler. Şurada 4 tane renk vardı. Sarı, kırmızı şurada.
Evet.
Dördünde de şu artı işareti vardır. Cross diyoruz biz matbaada buna.
Aha.
Bunların renkleri üst üste oturturuz ki tram noktaların hepsi yerini bulsun.
Anladım.
Yani yerini bulduğu zaman da hem renkte problem olmaz hem de görsel olarak daha iyi görünür ve olması gereken de odur zaten.
Yani şimdi usta çok şey anlattı aşırı derecede. Yani ben bile bayağı aydınlandım. Hani kendisine çok teşekkür ederim bu konu hakkında.
Rica ederim, ne demek.
Şimdi biz hani manga okurken böyle bazı hatalarla veya çizgi roman okurken bazı hatalarla karşılaşabiliyoruz.
Evet.
Yani bu hatalarla karşılaşmamızın sebebi hani matbaadaki çalışanların dikkatsizliği sonucunda mı oluşur yoksa makinenin hatasının sonucunda mı?
Ya şöyle söyleyeyim. Bu hata her yerden olabilir.
Hı hı.
Yani onun şöyle bir şey, bizde de hatalar olabiliyor. Gözümüze çarpan hataları mesela logo var.
Evet.
Logonun her sayfada var. Bir tanesinde yanlış çalışılmış ya da unutulmuş. Bunu offset'teki, yani baskı bölümündeki adamdan önce grafik bölümü görürse bunu müşteriyle istişare ediyor. Böyle midir, değil midir? Gözünden kaçabiliyor. Tabii ki insanın olduğu her yerde hata olabiliyor.
Evet, doğru.
Bu müşteri kaynaklı da olabiliyor. Grafik bölümü kaynaklı olabiliyor. Bu aşamaları geçip baskıya geldikten sonra baskı bölümünde göze görünürse takdir edersiniz ki yani birçok yazı, birçok şekil, yani bizim burada bunları tek tek okuma şansımız yok.
Evet. Doğru.
Bu bizden öncesi müşteri ve grafik bölümüyle istişareler yapılır. Görünür, dikkat edilirse bunlar düzeltilir. Ha, bunların dışında baskı ustası ya da makine kaynaklı sorunlar tabii ki olabiliyor. Atıyorum bu kalıp, demin gösterdiğim kalıbın o materyalin altında kauçuk dediğimiz bir malzeme daha var.
Evet.
Kağıda baskı yapan kalıptan sonra kauçuktur. Yani kalıp boyayı alıp kauçuğa verir, kauçuk kağıda işler. Kauçukta herhangi bir çöküklük, yani atıyorum bir tane kağıt katlanmıştır, oradan geçer baskının içinde. Çünkü birçok materyal baskıda birleşiyor.
Hı hı.
Kağıdın bir tarafı eziktir. Kauçuğa zarar verir. Kauçuğu biraz içeriye göçertir. İçeriye göçerttiği için de atıyorum bir yazının birkaç harfini silebilir, göstermeyebilir.
Yani ya da yani üzerine boya falan da sıçratabilir, değil mi?
Tabii yani bunlar olağan şeyler. Ya bunlar görülüp düzeltilebilir.
Hı hı.
Bunlar da tabii ki bizim sektörde direkt baskının hatası olarak görünüyor. Çünkü bu görülmesi gereken bir şey olarak görünüyor.
Anladım.
Biz de üretim anında insan, yani sonuçta insan kaynaklı. İnsan çalıştığı için gözden kaçabiliyor. Bu tarz hatalar olabiliyor, evet. Bunlar görüldüğü zaman düzeltiliyor. Üzerine tekrardan basılıyor.
Hı hı.
Ya da ona göre bir sonraki aşamada hata neredeyse önce hata bulunuyor. Hataya müdahale ediliyor.
Anladım. Peki ustam ilk başta kağıt nereden giriyor bu makinenin içerisine? Yani bize onu gösterebilir misin?
Tabii göstereyim. Kısım aparat kısmı.
Aha.
Biz kağıdı buraya yüklüyoruz.
Evet.
Şu memeler yardımıyla kağıdı emiyor tek tek ve ileriye doğru veriyor.
Anladım.
İstersen birkaç tane göndereyim kağıt.
Olur.
Evet. Çalıştırayım.
Şimdi oradan gösteriyor. Memeler tek tek kağıt çekecek kendini. Vakumlayacak ve yürütecek. Şu an baskıya girdi kağıt. Tek tek alıp üstüne renk renk basıp siyah basıyor, sonra maviyi basıyor, sonra kırmızıyı basıyor, üstüne sarıyı basıyor.
Yani şuradaki aparat o rengi dağıtan mı?
Hayır. Burada renk, bu sadece kağıdın makinenin içine düz bir şekilde gitmesini sağlıyor.
Anladım.
Her kağıdın aynı milimetrik açıda içeriye girmesi gerekiyor ki renkler üst üstüne tam denk gelebilsin. Ufak bir kaymada renk bozukluğu olur. Aslında bizim işin için çöp olması demek. Yani burada her şey nizami ve ayarlıdır kağıdın ebadına göre. Yani kağıdı atıyorum çarpık veya yamuk bir şekilde, çarpık ve yamuk bir şekilde asla alamaz. Alırsa problemli bir baskı yapar. Problemli baskıyı da biz ayırıyoruz. Göndermiyoruz.
Yani bunların hepsi kağıt mı?
Bunların hepsi bizim için ham madde şu an.
Ham madde.
İşlenmemiş kağıt. Evet. Birinci hamur, pistol, kuşe, orada mesela.
Ya bu şey, ya bunları tek tek gösterebilir misiniz bize?
Tabii.
Şimdi bu hangi kağıttır?
Şu Bristol kağıttır. Kalın. Genelde kapak basılır bunlara.
Yani
Çizgi romanların kapakları da bazen bunlara basılır.
anladım. Yani çizgi roman kapakları, normal kapaklar buna basılıyor.
Tabii normal ciddi kapakların birçoğu buna basılır.
Aha.
Ya da bunun kalınlığında kuşe kağıtlar vardır. 300 gram deriz, 350 gram deriz. Bunların hepsi gram gram ayrıdır.
Evet.
İncelikten kalına doğru grama göre değişir. Mesela şu kağıt kuşe. 170 gram kuşe diyoruz buna. Buna bazen katalog basarız. Bazen çizgi romanın kapağını basarız. Değişir.
Peki birinci derece hamur var mıdır?
Şu birinci hamur.
İkinci bölümün sonuna gelmişken ustayla beraber nasıl baskı yapıldığını ve ne gibi bir hatalarla karşılaşabileceğimizi ve bir baskının nasıl işe başladığını öğrendik ve video sonuna doğru kağıt türlerine ve ham maddeye doğru geçtik. Fakat bu kağıt ve ham madde türünü 2.5. Bölümünde anlatacağım. Tabii daha çok usta anlatacak. Yani ben genelde ustaya merak edilenleri sormaya çalıştım ve ne gibi olaylarla karşılaştığını sormaya çalıştım. Çok da güzel bir bölüm oldu. Yani çok yeni şeyler öğrendim bu bölümde. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.